Gitti mi?
Anne dur sakin tamam.
Sen yaptın. Sen yaptın ulan.
Baba.
Yeni bölümde Cihan'ın Kaya ve Zerrin'i bulup hastaneye yetiştirmesiyle birlikte gerilim bambaşka bir boyuta taşınacak. Zerrin'in durumu kritikleşirken doğmamış bebeğin yaşadığı risk herkesi derinden sarsacak. Her geçen dakika bekleyişi daha da ağırlaştıracak. Kaya'nın uyanması kısa süreli bir rahatlatma yaratacak olsa da bu sevinç uzun sürmeyecek çünkü asıl tehlike henüz atlatılmış olmayacak. Zerrin'in hayati riski devam ederken alınacak kararlar telafisi mümkün olmayan sonuçlar doğurabilecek. Konakta ise bu sırada bambaşka bir oyun sergileniyor. Bora'nın düşüncesizce attığı adımlar sadece Cihan'ı değil tüm aileyi büyük bir korkunun içine sürüklüyor. Ecmel'in perde arkasından yürüttüğü planlar yavaş yavaş kendini belli ederken Bora'nın ailesini içeriden parçalama ihtimali hiç olmadığı kadar güçleniyor. Yeni bölümde asıl dikkat çeken nokta herkesin aynı anda sınanması olacak. Cihan kardeşliği, Demir sevgiyi, Zerrin anneliği, Kaya ise hayatta kalma mücadelesini yaşayacak. Her karakterin verdiği tepki bundan sonraki hikayenin yönünü belirleyecek. Yaşananlar hikayeyi bambaşka bir yola sokacak ve hiçbir karakter bu fırtınadan aynı şekilde çıkamayacak.